Hemen yayını alalım. Dilek Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun diyelim ve hemen dün gece olan bitenleri sizden dinleyelim.
Akdeniz'densiniz. Dün gece yarısından sonra bize Aşdod Limanı'ndan çıkan bir İsrail savaş botu olduğu söylemişti. Aslında buna hazırlıklıydık. Çünkü öncesinde çok fazla drone gözlemledik. Her akşam mutlaka semada bizi gözetleyen dronlar vardı. Ancak dün akşam bunun sayısı çok daha fazlaydı. Zaten takip eden birkaç saat içerisinde de filomuzun donanma botlarını gördük. Ancak botlar sadece botmakla yetindiler. Teyakkuz haline geçtik. Alarm durumuna geçtik. Can yeleklerimizi giydik ve güvenli olduğunu düşündüğümüz yer konumumuzu aldık. Bir sonra bu kayboldular. Düşünerek dinlenmeye geçtik. Çünkü bütün gece nöbetle geçmiştik. Dinledikten yarım saat sonra tekrar bir alarm sesiyle tekrar güverteye çıktık ve sıfır noktasından yine bir savaş botunun alma gemimizin ve bizim etrafımızda tam tur attığını gördük birkaç defa.
Hı hı.
Bunu takip eden süre içerisinde internet bağlantımız, telsiz sinyallerimiz ve erişimimiz maalesef bir yarım saat kadar dış dünyayla bütün bağlantımızı kestik. Dış dünyayla iletişim kuramadık. Ama herhangi bir uyarıda bulunmadılar veya gemi yapmaya çalışmadılar. Sadece etrafımızda tam tur, geminin etrafında tam tur yakın mesafeden dolaşıp bir süre sonra tekrar gittiler ve anladık ki bunlar aslında filoya karşı işte taciz ziyaretleri.
Hı hı.
Bu saate kadar da herhangi bir donanma gemisi ya da farklı bir şey görmedik. Yolumuza devam ediyoruz Gazze'ye doğru.
Hı hı. Elhamdülillah.
Mesafemiz artık çok az kaldı.
Evet.
Teyakkuzdayız aslında. Dün geceyi tamamen nöbette geçirmiştik. Bir önceki gece de aslında çok fazla drone gözlemlemiştik ama şu ana kadar bize karşı herhangi bir telsiz bağlantısı Ya da farklı bir şekilde iletişime geçmediler. Sadece dün gece sabaha karşı ve bugün sabah hava aydınlanırken iki defa olmak üzere bir taciz ziyareti oldu diyebilirim.
Evet.
Onun dışında şu ana kadar da bir olumsuzlukla karşılaşmadık daha.
Evet. Alma gemisiyle bağlantı kurulamadığına dair ben akşam sabaha karşı daha doğrusu bazı haberler gördüm sosyal medyada. Şu anda iletişim konusunda herhangi bir sıkıntı yok değil mi?
Alo. Bekir Hocam hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Şöyle,
Merhabalar.
Starlink bağlantılarımız kesildi.
Şimdi size tekneye doğru gidiyoruz. Kaptan filistin
Bu bağlantılar kesildi. Daha sonra bazı telefonlar maalesef kısa devre yaptılar Alma gemisinde.
kısmına Doğru ama
Bu bazı telefonlar ve bazı telefonların devre dışı kaldığını söylediler. Aynı kesintiler bizde de oldu. Bizde de maalesef internet kesintisi, radyo sinyallerinin kesintileri oldu.
Kıyısı koyu renk mavi, korsan gemisi.
Ancak biz de o telefonları devre dışı bırakacak bir olumsuzluk yaşanmadı.
Tamam, bir şey yapsınlar.
Şu anda diğer bütün gemilerle iletişim sağlayabiliyoruz.
Yok.
Hakeza biz de dışarıyla iletişim kurabiliyoruz.
Sizin kaptan, bizim kaptan arasında değil.
Evet.
Bu sadece sabah söylediğim yarım saatlik bir süre için geçerli olan bir olumsuzluk.
Değil,
Gün içerisinde herhangi bir yine iletişimle alakalı sıkıntı yaşamadık.
Anladım.
O arasın tersinde ben ortaya yardımcı olayım.
Peki şu anda gitgide tabii filo yoluna devam ediyor kararlılıkla. Yaklaşık bir gün mü var veya iki gün mü var? Yani bu süreç devam ederse, herhangi bir müdahale, engelleme olmazsa inşallah Gazze kıyılarına ulaşma konusundaki plan, süre nedir?
Aslında bir günlük mesafeden daha kısa bir mesafemiz var. Şu anda yaklaşık 100 deniz mili, yani ortalama 200 kilometre kadar bir uzaklığımız var Gazze sahiline.
Hı hı.
Ancak akşam olmak üzere, yani Gazze'ye ulaşmamız yarına sarkabilir, yavaşlayabiliriz. Ancak artık çok yakınız Gazze'ye.
Evet.
Hakikaten kokusunu alabiliyoruz. Belki çok kısa bir süre sonra Gazze sahilini çıplak gözle de görebileceğiz. Onlar da Sumud filosunu görebilecekler. Bu kadar yakınız aslında. Ancak biz yakınlaştıkça hem tedbirler hem yolun çetinliği daha da artıyor hepimiz için.
Ama bir an önce Gazze'ye ulaşmak istiyoruz.
İnşallah. Peki sizin Gazze kıyılarına ayak bastığınızda hani şöyle şeyler olur ya, Kabe'yi ilk gören insanın yapacağı dua makbuldür. Peygamberimizin müjdesidir bu. Hacca veya umreye ilk defa, yani Kabe'ye gidecek olan, ilk defa görecek olanlar nasıl dua edeceğini planlarlar önceden. Sizin de böyle bir planınız var mı? Ayak basınca şunu yapacağım. Yani herkesin zaten niyeti belli, oraya gitme niyeti belli ama yani ilk şunu yapacağım dediğiniz özel bir şey var mı İnşallah ulaştığınızda?
Günlerdir bunu konuşuyoruz. Hatta gemideki aktivistlerle röportaj yaparken bu ilk ne yapacaksın diye. Kendim için de bunu düşünüyorum ve kendimi sürekli Gazze'ye ayak basmış bir şekilde hayal ediyorum.
Hı hı.
Öyle zannediyoruz ki secdeleri yapıp daha sonra Gazze halkına sarılarak onlardan özür dileyeceğiz bu gecikme için. Çünkü 2 yıl hayır gerçekten affetmelerini isteyeceğiz ama şunu da biliyoruz. İzzetin, onurun, vefanın şehri. Affedeceklerini de biliyoruz aslında. Bunu yüzümüzmayacaklarını da biliyoruz. Bunu da konuşuyoruz aramızda.
Hı hı.
Ve oradaki çocuklara tek tek sarılmak istiyoruz. Her birimiz. Hepimizin hayali bu aslında.
İnşallah. İnşallah hayallerimiz gerçek olur. Biz de burada ona dua ediyoruz. Bütün dünyanın özellikle Birleşmiş Milletler'de yaşanan gelişmeleri de dikkate aldığımızda, farklı ülkelerdeki sivil toplum kuruluşlarının açıklamalarını dikkate aldığımızda, şu ana kadar ablukayı kırma adına yapılan hem en geniş katılımlı sivil inisiyatif hem de dünyanın dikkatini çekme açısından da diğerlerinden daha fazla dikkatini çektiğini dikkate aldığımızda, İsrail'in daha sert bir müdahale etme ihtimali var mı sizce? Veya yani böyle bir şeyle karşılaşırsak ne yapacağınızı zaten biliyorsunuz. Bunun eğitimlerini de aldınız. Yani dünyanın gözünün önünde böyle çok daha sert bir müdahale bekleniyor mu? Yani insan kalbinde hazırlığı vardır da ya aslında pek yapacaklarını da zannetmiyorum gibi bir düşünceniz de var mı?
Biz tamamen sivil, şiddetsiz, silahsız, sadece kendi canlarıyla, kendi bedenleriyle de var olan sivil bir inisiyatifiz. Bunu zaten çıktığımız ilk andan itibaren söyledik. Ancak işgal yapısının ne kadar histerik olduğunu da biliyoruz. Ancak şöyle bir şey var. Dünyayı Filistinsizleştirmek isterlerken dünyayı Filistinli yaptılar. Bir gemilere doldurup Gazze'ye doğru yola çıkardılar. Dünya bu gemilerde diyebilirim. 50'ye yakın ülkeden aktivist var burada.
Hı hı.
Bütün dünyanın gözü kulağı burada. Tabii bu Gazze'nin başarısı, onun sumudunun, onun onurlu duruşunun başarısı. Bu yüzden bu histerik durumunu filoya karşı kullanacak mı? Bunu diyecek. Dünyanın gözünün kulağının şu anda hem Gazze'de hem de ona ulaşmaya çalışan Sumud filosunda olduğunun şüphesiz ki İsrail'de ona göre davranacaktır. Ancak tabii ki biz sadece bedenleriyle yanında hiçbir silah olmadan tamamen sivil olarak burada bulunan bütün aktivistler İsrail'in ne kadar şiddete eğimli ve her şeyi yapabilir bir işgal yapısı olduğunun farkındayız. Ancak bunları şu anda hiç düşünmüyoruz. Bizim tek hedefimiz var şu anda. Oraya, yani İsrail'in nasıl davranacağından ziyade bir an önce Gazze'ye ulaşma motivasyonuyla hareket ediyoruz. Bu aslında çok da konuştuğu şey değil. Acaba bize nasıl müdahale edilir diye.
Hı hı.
Edilirse edilsin, biz pasif direniş göstereceğiz. Herhangi bir karşı saldırıda, atakta bulunmayacağız. Bunu her seferinde söyledim. Bunun dışında herhangi bir direniş tarzımız olmayacağı için bu üzerinde çok konuştuğumuz da bir şey değil aslında.
Evet. İnşallah umduğumuza nail oluruz, hayallerimiz gerçek olur ve böylelikle ablukanın kırılması ve bu anlamda soykırımın da sona ermesi adına önemli ve güçlü bir adım olur diye ümit ediyoruz. Bu arada bugün haberlerde dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi şuydu. Avrupa'da öğrenci örgütleri, Fransa, Belçika gibi ülkeler başta olmak üzere eğer küresel sumud filosunun başına bir şey gelirse daha büyük bir küresel organizasyonla harekete geçeceklerini duyurdular ve diğer öğrenci örgütlerine de çağrıda bulunarak kendilerine katılım çağrısında bulunduklarını okudum.
Bu da sevindirdi işin doğrusu. Bu tür gelişmelerin sizce de hani filoya katılan katılımcıları bütün zorluklara rağmen daha fazla motive edeceğini tahmin etmek zor değil herhalde. Bunlar da ayrıca bir güç oluyor olmalı size.
Tabii ki her birimiz ülkelerimizde olan Sumud konvoyuna destekleri, Gazze'ye destekleri yakından takip ediyoruz. Sadece bize değil aslında Gazze için de güç kuvvet. Önce söylediğim gibi dünyayı Filistinsizleştirmek isterken bütün dünyayı Filistinli yaptılar. Bütün dünyayı Gazze'li yaptılar. Bütün dünyanın gözü Gazze'de. Sumud filosunda olmasının sebebi Gazze'ye ulaşmaya çalışmasındandır. Yani şu anda bize verilen kıymet de yine Gazze'ye verilen kıymet nispetindedir. Bu yüzden evet, bu gelişmeleri, her ülkede olan gelişmeyi aslında şu anda Sirius gemisi küçük bir dünya diyebilirim. Çünkü dünyanın her yerinden insan var burada. Dünyanın tamamında olan gelişmeleri buradan takip ediyoruz. Ve bunun sevincini birbirimizle paylaşıyoruz. Çünkü her yapılan şey Gazze'deki abla
Evet.
alıyoruz.
İnşallah herhangi bir engel olmadan Gazze kıyılarına ulaşırsınız. Bir günlük bir mesafe kaldı. Hatta daha az dediniz. Umarım yarın bağlantı kurduğumuzda Gazze kıyılarından o mutlu görüntüleri, o hayal ettiğiniz görüntüleri sizden alırız. Cenab-ı Hak yolunuzu açık etsin. Dualarımız ve desteğimiz sizinle inşallah. Allah muvaffak etsin.
Amin. Umuyorum az önce sizin dediğiniz gibi bir sonraki görüşmemizi Gazze'den yapalım. Duamız bu şekilde. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum katılımınız için. Tabii zor şartlar, 2 haftayı aşan bir süreçte.